Kenan'la defalarca karşılaştık. İlk kez abimi göreceğim.
Abi kardeş hep birlikte olacaksınız bundan sonra.
Kenan Bey'le Hira Hanım kardeşlermiş.
Sen benim halam mısın yani?
Evet. Ben seni halanım.
Evet Nefes Hanım, aile ağacını netleştirebildin mi? Kimim ben şimdi? Dayı mı, enişte mi?
Sen halamın sevdiceğisin.
Sakin ol.
Sakinim ben, gayet sakinim.
Kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.